Türkiye'nin altın varlığının gelişmiş teknolojilerle birlikte 12 bin tona kadar çıkabileceği tahmin ediliyor. Bu da trilyon doları aşan stratejik bir güç anlamına geliyor. Detaylar haberimizde.
Yer altında trilyon dolarlık altın çıkarılmayı bekliyor. Türkiye'nin altın varlığının gelişmiş teknolojilerle birlikte 10 bin tonun üzerine kadar çıkabileceği düşünülüyor.
Sayın seyirciler, Türkiye'nin tespit edilmiş altın varlığının gelişen teknolojilerle birlikte 12 bin tona kadar çıkabileceği tahmin ediyor. Bu da trilyon doları aşan stratejik bir güç anlamına geliyor.
Önümüzdeki 20 yıl, 25 yıllık süreçte iyi planlanıp yatırımlar da zamanında yapılabilirse bunun %60'ları 70'leri üretime dönüştürülebilir. Hem yastık altındaki potansiyel hem de yer altındaki potansiyel tam aktive edildiğinde çok büyük, mali olarak da çok büyük bir stratejik güce dönüşebilir.
Türkiye'de yıllık altın üretimi 2025 itibariyle 28 ton. Buna karşılık yılda 140-150 ton altın ithal ediliyor. Öte yandan tahminlere göre yastık altında 6.000 ila 8.000 ton altın var. Bu kişi başı yaklaşık 100 gram altına denk geliyor. 8.000 tonun bugünkü değeri ise yaklaşık 1,3 trilyon dolar.
Yurt dışında bulunan altınlarımızın, fiziki altınlarımızın Türkiye'ye getirilmesinde önemli bir katkısı olan dönemin Hazine Maliye Bakanı Sayın Berat Albayrak, Türkiye'ye çok ciddi bir anlamda katkı sağlamıştır. Çünkü bugün İtalya bile, Almanya bile yurt dışından, Amerika'dan, Londra'dan altınlarını istiyor ama alamıyorlar. Bu çok stratejik bir hamle oldu.
Ayrıca günümüzde yer altının 60 metreye kadar olan kısmı biliniyor. Ancak daha derinde 80 metre civarında çeşitli minerallerin olduğu tahmin ediliyor.